Elazığ'da çilek. Bu topraklarda 90 yıldır süregelen ve geçmişten günümüze tat bırakan sofralarımızın en güzel kokusu ve tadı, kırmızı elması Elazığ'ın çileği. 1950'den bu yana Elazığ'da yetişen bu çilek, Bursa'dan Elazığ'a göç eden bir aileyle birlikte Elazığ'da yetiştirilmeye başlamıştır.
Köyümüze hoş geldiniz. Ben Numan Dinç, Merkez Kuyulu Köyü Muhtarı, ikinci dönem 2009'dan 2014 yılına kadar. Bu dönem de ikinci dönemimiz. Ben aslen 1968 Maden doğumluyum. Maden, merkez ilçemiz olan Madenliyim. 36 yıldır Kuyulu'da ikamet ediyoruz. Köyümüz 450 hane, 2500 nüfusa yakın bir nüfusumuz olan, 1010 seçmeni olan büyük bir köy. Merkezin 134 köyün içerisinde en büyük bir köy. Artık köylükten çıkmış birçok beldeden büyük. Merkeze 10 kilometre yakınlıkta.
Buranın geçim kaynakları nelerdir?
Buranın geçim kaynakları arpa, buğda, çilek, karpuz, kavun. Şu son yıllarda genelde kavun falan ağırlıklı kavun karpuz olarak Vatandaşlarımız çiftçilik yapıyorlar. Ancak buranın yani patenti olan bir çilek. Bizim en meşhur şeyimiz çilek. 1980'lerde bu daha çok yaygındı. Bu son yıllarda artık kimse çilekle uğraşmıyor. Çünkü çilek bakımı zor olan, su çok isteyen, enerji pahalılığından dolayı, enerji maliyetlerinden dolayı şu anda çilek yaklaşık eskiden %90-95'i ekerdi. Şu anda ancak %10'u ancak uğraşıyor. Çoğu başka arayışlar içerisine girmiş. Bunun da sebebi maliyetlerin pahalı olması. Yani özellikle tarım amaçlı kullanılan elektriğin düşük olması lazım. Yani çiftçiye devletimiz eğer bir katkıda bulunmak istiyorsa bu enerji tarım amaçlı kullanılan elektrikleri en az bundan KDV, işte bu bazı kesintiler veyahut %50 bu şekilde desteklemesi lazım ki ayakta kalan.
İşte Elazığ'da yetişen bu çilek bu topraklara paha biçilmez değer katıyor. İnsanlar bu çileği yemek için kilometrelerce uzaklardan geliyor. Bu kadar iyi bir çileğin değeri ne yazık ki günümüzde bilinmiyor.
Ben Mehmet Çelik. Kuyulu köyünde 1964 yılında doğdum. Çiftçilikle, hayvancılıkla uğraştım. Köyümüzün 1969 yıllarında DSİ bölgesinin 91. şubenin bize vurduğu sondaj sularıyla köyümüzü sulamaya başladık. Köyümüzün geçim kaynağı hububat, buğday, arpa, çilek, meyve. Çilek özellikle Kuyulu çileği meşhur olduğundan dolayı yani Türkiye'de nam yapmış bir il sayılır Elazığ. Çileğimizin 50'li yıllarda Bursalı bir komşumuz Bursa'dan buraya getirdi. Şu an elimizde sularımızın az olması, kısıtlı olması sebebiyle diyebilirim ki yok denilecek kadar az safhaya indi. 70 ile 80'li yıllar aralarda müthiş şekilde köyümüzde çilek olurdu. Günlük yaklaşık 10 ton, 15 ton çileğimizi çevre illerimize, komşu illerimize, Diyarbakır'a, Tunceli'ne, Erzurum'a kadar, Erzincan'a kadar çilek gönderirdik. Çileğin ömrü bir günlük. Çileği topladın, pazara götürdün, pazarda satıldığı harçlığın cebinde, satılmadıysa çöpe attın geldin. Çilek hassas bir meyve. Kuyulu köyünde bir fabrika olmuş olsaydı bu çileklerimiz bugün reçel olurdu. Türkiye'nin birçok iline hitap ederdi. Elazığ bölgesinde Kuyulu köyü dediğin zaman ilk akla gelen şey çilekti. Çileğimiz de yok denilecek kadar azaldı.
Sularımız az. Başka yapacak bir şeyimiz de yok. Birçok insan hayvancılıktan, tarımdan gününü gün etmeye. Biz küçüklüğümüzde burada çileğin bol olduğu dönemlerde Diyarbakır yolunda giderdik, çilek satardık. O zaman büyüklerimiz bize verirdi kasayla çileği. Biz de götürürüz, çocuğuz, ne yapalım, yolun kenarında bir tanesi elimizden alıp kaçtığı zaman gelip annemize babamıza onun hesabını vermek zorunda kalıyorduk. Bir gün yol kenarında çilek satarken vatandaşın birisi durdu. Çilek kaç para dedi. O zamanın parasıyla 50 kuruş dedik. 50 kuruşu vermemek için adam çileği kasayla aldı. Tivdi. Biz de çocuk ağlaya ağlaya tekrar döndük evimize. Ne oldu oğlum, çilekleri sattın mı? Ya bir tanesi çileğimi aldı. Oğlum bir şey olmaz ya dedi. Demek ki onun da parası yokmuş. Onun için aldı kaçtı. Böyle bir anımız da oldu yani.
İlaçlamadan, hormondan tamamen uzak olan bu çilek, maliyetin yüksekliği ve susuzluğun baş göstermesiyle unutulmak için gün saymaktadır.
Öncelikle Gezinimizi tanıtma anlamında bize bu fırsatı verdiğiniz için sağ olun. Gezinimiz yaklaşık 3000 hane eve sahip. Son yerel seçimlerde muhtarlığa düştü. Belediyemiz kapandı. Belediyemizin kapanmasıyla beraber ciddi sıkıntılar da beraberinde oluştu. Halkımız genellikle çiftçilikle uğraşıyor. Bunun başında çilek, patates, fasulye gibi ürünler üretiliyor. Fakat pazar imkanı tam anlamıyla yok. Çilek bundan 50 sene önce daha bir fazla üretimi vardı. Daha fazla üretiliyordu. Fakat su olanağı kısıtlı olduğundan dolayı şu anda çilek tam anlamıyla yetiştirilemiyor.
Çilek Yaklaşık buranın çilek tarihçesi 40 yıla dayanır. Asıl buranın meşhur olduğu fasulye ve patates olayı vardı. Yerüstü sularının bol olduğu dönemlerde Gezin deyince akla fasulye deyince Gezin gelirdi. Patates deyince Gezin gelirdi. Yerüstü sularının azalması, yeraltı sularına inilmesi sonucu elbette bunun maliyeti yükseldi. Şimdi çilek dediğim şekilde yaklaşık 40 yıldan beri yetiştirilmektedir. Eğer pazarlama sorunu olmasa diyebilirim ki iki dönüm yaklaşık bir evi çok rahatlıkla idare edecek durumdadır. Fakat pazarlama durumu problemdir. Pazarlama ve hassastır. Dayanıklı süresi yoktur. Çileği topladığın zaman 24 saat içerisinde sarf etmediğin takdirde tökmek zorunda kalıyorsun. Dolayısıyla vatandaş üretmekte aciz değildir. Pazarlamakta acizdir. Pazarlama için de Yan yana gelip örgütlenme olayı gerekir. Mesela burada bana göre uzun süredir benim tasarladığım şudur. Bir meşrubat fabrikası. Meşrubat fabrikası olması halinde Gezin halen eski durumunu çok rahatlıkla muhafaza eder. Dediğim şeyde iki dönüm çok rahatlıkla bir evi geçimini sağlayabilecek durumdadır. Yani bu asıl mesele asgari müştereklerde birleşip örgütlenme olayı, bir meşrubat tesisatı burası için kaçınılmazdır. Su meselesi arkadaşlar basitler doğrudur. Fakat asıl problem su değil. Sudan ziyade pazarlamadır. Döne döne aynı şey üzerine duruyor. Pazarlama durumuysa kısmen suyun telafisi mümkündür. Olmadı vatandaş artezene gider, bir dağısına bir dağısı derken memleketinde henüz yeraltı suları zengindir. Ondan istifade edilebilir. O çok fazla problem değil. Asıl problemimiz nedir? Örgütlenme, bir meşrubat tesisatı.
Zeki Bey'in de dediği gibi asıl sorun sanayileşmedir. Yıllardan beri bu çileğe bir yatırım yapılmamıştır. Bu çilek nefis tadıyla ve kokusuyla deyim yerindeyse insanın ağzını sulandırıyor. Yerde yetişen küçücük bir şey nasıl böyle lezzetli olabilir ki? Çilekler C vitamini içeren besin zincirinde ilk sıralarda yer alıyor. Antioksidan ve bitki özleri yüksektir. Kırmızılığı koyulaşan çileklerde antioksidan özelliğinin de fazla olduğu sanılıyor.
Diyarbakır Çüngüş doğumluyum. 93'te geldim Kuyulu'ya, Elazığ Kuyulu köyüne.
Evet.
Yani mücadele ediyoruz. Bu yeraltı sularımız azalınca yani emeğimizi alamıyoruz.
Kaç yıldır çilekle uğraşıyorsunuz abi?
93'ten bu yana her sene var çilek. Çilek güzel bir meyve, hassas bir meyve, en erken çıkan bir meyvelerden biridir. Elektrik faturaları ağır geliyor. Eskiden mesela biz salma su verirdik. Sular boldu. Şimdi damlama sistemine çevirdik. Biraz masraflı yani.
Çilek hasatında en zor dönem hangisi? Hani çapası mıdır, sulaması mıdır, ekmesi midir, hangisi?
Çapayla ot temizlemesi zor.
Peki yılda kaç ton çilek hasat yapıyorsunuz?
6 dönümden 15 ton
Çileği nerelere satıyorsunuz, nerelere veriyorsunuz?
hala gönderiyoruz komisyonculara.
Bu köylerde yetişen çilekler yurdum insanı yesin diye pazarlara ve hallere doğru yolculuğuna başlıyor.
Bütün gün büyük bir itinayla toplanan çilekler pazarlara doğru yol alırken bu duruma en çok çocuklar seviniyor. Çünkü bu durum onlara bugünlük işlerinin bittiğini gösteriyor. Ellerini ve yüzlerini yıkayan çocuklar birden çocukluklarını hatırlamış olmalılar ki hemen oyuna koyuluyorlar.